E, bu e, türban konusu sanıldığı gibi e, on iki Eylül öncesi sonrası değil. Çok önceleri vardır. Çok önceleri vardır. Ben çocukluğum. Benim babam, rahmetli babam, mübarek babam okur yazarlığı olmayan sade bir vatandaştı. Annem de öyleydi. Babam e, tarikata gider gelirdi. Rahmetli babam, melek babam. Evet, camiye gider gelirdi, namazını kılardı. Oradan aldığı bilgilerle evde şu konuşulurdu, çevrede duyardım. Saçının bir teli hanımın görünürse o tel yılan olur, ahirette boyuna dolanır. seksen sene cehennemde yanar bir teli görünürse. Bu yüzden anama acırdım. Anama şöyle bakardım, gözümün önüne onun boynuna yılanların dolandığı gelirdi, ağlayasım gelirdi. Yıllar geçti, ben medreselerde okudum. Kur'an kurslarında, medreselerde okudum. Liseyi, İmam Hatip'i dışarıdan bitirdim, üniversiteye sonra geldim girdim. Dolayısıyla bu medresede okuduğum sırada efendim e, Arapça kitaplar okuyoruz, fıkıh kitapları. Orada bir ibare gördüm, bir konu. Cariyelerin kıyafeti nasıl olacak? Erkekler gibi. Müslüman cariyeleri. Diz ile göbek arası örtülecek, gerisi helal. Çarşıda pazarda öyle gezer, namazını da öyle kılar. Benim içimden bir fırtına koptu o anda. Ya dedim, benim anamın iki tel saçı gözükecek, seksen sene cehennemde yanacak, boynuna yılan gibi dolanacak ama Müslüman cariye böyle göğüsleri de açık gezecek, hiç günah olmayacak. Burada bir sakatlık vardı. Ya o yanlış ya bu yanlış. Ondan sonra sürekli bu konunun üzerine ben gittim, araştırdım. O konuyla ilgili ne varsa çıkarttım kitaplardan, dosyalar açtım. bin dokuz yüz efendim doksan dokuzda o kitabın birinci bas-, baskısını yaptım. üç yüz seksen sayfa. Sonuç şuydu. Kur'an-ı Kerim'de efendim Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde ne başörtüsü var, ne türban var. Bu örfe adete bırakılmış, insanların dileğine bırakılmış, iklim şartlarına, iktisadi şartlara bırakılmış bir konudur. Ama sonradan Müslümanlar İran'dan, efendim Suriye'den, Türkistan'dan, her taraftan cariyeler getirdikten sonra efendim bir tarafta adamın üç beş tane içeride cariyesi var, bir tarafta da esas hanımı var. Esas hanım o cariyelerle yatıp kalkıyor. Esas hanımın kendisinden cinsel intikam alacağı duygusuyla, korkusuyla başlamışlar hanımı içeriye kapatmaya ve efendim şuran kapat, buran kapat, saçın aman gözükme. Olay böyle gelişmiş.
Böyle başlamış yani.
Ha, tabii tarih içinde ah, böylece uydurma hadislerle, uydurma fetvalarla işte cehennemlik olacak filan filan benim anama kadar gelmiş bu.
Bize nasıl gelmiş?
Bir cümle söyleyeceğim.
Bir, bir cümle peki.
O efendim boyuna yılan dolanır, yok efendim iffetimiz namı, bunların tamamı düzmedir, dine iftiradır, Kur'an'a iftiradır, Allah'a iftiradır, yalandır bunlar.